Bu etkinliğimizde T M P otuz altı sıcaklık sensörünü kullanarak belli kriterler eşliğinde farklı renklerde L E D yakmayı öğreneceğiz. TİNKERCAD CİRCUİT devreler bölümünü kullanarak tasarımımızı oluşturmaya başlayalım. Yeni devre oluştur diyerek çalışmamızı başlatıyoruz. Hemen rastgele türetilen ismin üzerine tıklayarak çalışmamıza isim veriyoruz. Ortam sıcaklığına bağlı olarak farklı renk L E D yakma etkinliği. Ee, çalışmamıza da bir anlam yükleyelim. Yani bir amacı olsun. Amacını da şöyle açıklayalım. Şu an bakın ben daha önce, e, bitki akvaryumu kurmuştum ve bitki yetiştirmeye çalışmıştım. Orada her bitkinin, e, belli bir tolerans aralığı var. Yani sıcaklık olarak. Bakın şu an seçtiğimiz, e, bu bitkinin akvaryumda yetişebilmesi için sıcaklığın yirmi ile otuz santigrat derece arasında sabit tutulması gerekiyor. Bu etkinlikte sıcaklık yirmi santigrat derecenin altına düşerse mavi, yirmi ile otuz arasında yeşil, otuz santigrat derecenin üzerinde ise kırmızı L E D yakacağız. Şimdi hemen uygun bir şekilde çalışmamızı yapmaya başlayalım. Bir tane Arduino R üç kart, bir tane deneysel devre breadboard. Öncelikli olarak hemen L E D'lerimizi yerleştirelim. Bir tane, e, kırmızı L E D ve hemen rengini mavi olarak ayarlıyorum. Hemen mavi olan L E D'imin direncini ayarlıyorum. iki yüz yirmi ohmluk bir direnç olacak. Daha sonra şurada üç kez döndürerek direncimi L E D'imin sağ bacağına, artı bacağına bağladım. Arada bir pin boşluk bırakıyorum ve ikinci sıradaki L E D'im yeşil renk olacak. Hemen yine ona iki yüz yirmi ohmluk bir direnç ayarlıyorum. Daha sonra yine döndürerek L E D'imin hemen şuradan sağ bacağına bağlıyorum. Üçüncü sırada ise bir pin boşluk bırakarak onun direncini ekliyorum. Üçüncü L E D'im kırmızı olacak. Saat yönünde şöyle döndürüp onu da artı bacağına ekledim. Son olarak da devre elemanlarından kullanacağımız, e, T M P otuz altı sıcaklık sensörünü ekliyorum. Evet, şöyle bir inceleyelim. Sıcaklık sensörünün üç tane bacağı var. Sol bacak güç bacağı. Buraya beş volt bağlayacağız. Sağ bacak, e, toprak hattı için ayrılan bacak. Buraya toprak hattına bağlayacağız. Ground, topraklama hattı. Orta bacaktan ise bize analog değer gelecek. Bu analog değeri biz santigrat dereceye döndüreceğiz ve, e, döndürdükten sonra okuduğumuz değere göre, e, L E D'lerin yanmasına karar vereceğiz. Buradaki değeri şöyle, yani matematiksel işlem olarak dönüştürmeleri yapmayacağız. Blok tabanlı olarak yapacağımız için, e, nasıl dönüştürüldüğünü öğrenmek isteyenler bu videoda aradıklarını bulamayabilirler. Biz şu an ortaokul seviyesinde sadece blok tabanlı olarak çevirip kullanacağız. Orta bacak bize bir volt üretiyor. Bu voltu milivolta çevirip her on milivoltta bir santigrat dereceye karşılık geldiği için burada matematiksel bir işlem yapmak gerekiyor. Biz o matematiksel işlemi şu an yapmadan kullanacağız. Şimdi kablo bağlantılarını yapalım. Öncelikli olarak şu şekilde kırmızı kabloyu alarak beş voltluk bir akımımızı hemen şuradan artı ucundan bağlayalım. Evet, tam şuraya. Daha sonra hemen toprak hattından G N D ground ucundan gelelim. Şuradan eksi kutbuna da toprak hattını bağlayalım ve bunun rengini siyah olarak ayarlayalım. Ee, şimdi öncelikli olarak ledlerimizin bağlantısını yapalım. Mavi led'e e, dört numaralı pinden şunu şöyle direncimin bir ucuna bağlıyorum. Yeşil, bunu hemen rengini kırmızı olarak ayarlıyorum. üç numaralı pinden yeşil ledime kablo bağlantısı yapıyorum. Hemen şu şekilde düzenleyelim. Kırmızı ledime de iki numaralı pinden kablo bağlantısı yapıyorum. Buradan ledlerimizin yanması için gerekli kodlar yazarak ortam sıcaklığına göre ledlerin yanması için buradan akım göndereceğiz. Şimdi toprak hatlarını yapalım. Kablo rengi olarak siyah. Mavi ledimin olduğu kısımdan hemen eksi hattına, eksi bacağından hemen eksi hattına, kırmızı ledimin de eksi bacağından hemen eksi hattına bir kablo çekiyorum. Son olarak da e, benim T M P otuz altı sıcaklık sensörümün sağ bacağından toprak hattına bir kablo çekiyorum. Şimdi yine kırmızı kabloyu aldım. Sensörümün sağ bacağından beş volta bir kablo çekiyorum. Son olarak da farklı renk bir kabloyla benim sıcaklık değerimi gösteren orta bacaktan analog sıfır pinine bir kablo çekiyorum. Buradaki değeri okuyacağız ve okuduğumuz sonuca göre ledlerimizin hangisinin yanacağına karar vereceğiz. Şu an kablo bağlantılarının tam olarak doğru olduğunu düşünüyoruz. Hazırladık. Şimdi hemen kod bloğumuzu açalım. Blok alanımızı genişletelim. Yerleşik led kodlarını çöp tehlikesine atalım. Şimdi burada bir değişken kullanacağız. Değişken kullanmamızın sebebi kod bloğunun enine çok uzun olmasından kaynaklı. Değişkenimin ismi sıcaklık. Bu benim sensörden gelen değerim olacak bakın. Hemen sıcaklık ögesinin değerini buraya ben giriş, analog giriş olarak şurada bakın A sıfır pini kullandık. A sıfır pinle Gelen değeri santigrat derece olarak bakın ayarladım sıcaklık değişkenime. Şimdi bundan sonra üç tane durum var. Sıcaklığın yirminin altında olması, yirmi ile otuz arasında olması ve otuzdan yüksek olması. O yüzden eğer ise değilse bloğu alıyoruz. İçerisine değilse kısmına bir tane daha atıyoruz. Şu an bakın üç bölümümüz hazır. Öncelikli olarak birinci koşulumuzu ayarlayalım. Birinci koşulumuz sıcaklığın yirmi santigrat derecenin altında olması. Küçüktür operatörünü alıyorum. Kim küçük? Benim ölçtüğüm sıcaklık değerim eğer ki yirmi santigrat derecenin altındaysa, yani on dokuz, on sekiz, on yedi diye azalıyor ise ne olması gerekiyor? Mavi ledin yanması gerekiyor. Mavi ledde baktığımız zaman nereye bağlı? Takip edelim. Mavi ledimizin kablosu bakın dört numaralı pine bağlı. Yani dört numaralı pine güç vereceğiz. üç ve ikinin gücünü keseceğiz bu durumda. Kod bloğumuzu açıyoruz. Hemen çıkış birimi olarak ayarlayacağımız için şurada bakın üç tane alıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi dört numaralı pinim yüksek değerinde olacak. üç numaralı pinim benim yeşil olan ledim alçak. iki numaralı ledim de kırmızı, o da alçak olacak. Şimdi ikinci durumda iki farklı durum var. yirmiden büyük, otuzdan küçük olma durumu. Şimdi burada iki durum olduğu için bir tane ve bloğu alıyoruz. Ee, birinci bölümde yirmiden büyük olacak. Bakın şuradaki değer kopyasını çıkartıyorum. Bakın sıcaklık değeri büyük eşit yirmi ve küçük eşit otuz olacak. Bakın şimdi burayı da bir daha çoğaltıyorum bu bloğu. Hepsini çoğaltacağım şuradan. Evet, şu şekilde kaydıralım. Sıcaklık değeri bu sefer bakın küçük eşit otuz olacak. Çünkü yirmi ile otuz dahil olacak. Küçük eşit otuz olduğunda benim bitkim için yine burada ideal bir koşul var demek. Yani normal sıcaklık değerlerinde. O zaman bu aşamada benim yeşil ledim yanacak. Diğer iki led sönecek. Bu bloğun kopyasını çıkartıp hemen alttaki eğer içerisine koyuyorum. Şimdi bakın sıcaklık yirmi ile otuz arasında olduğu zaman mavi led yanmayacak. O yüzden alçak değerini ayarlıyorum. Yeşil led yanacak. Kırmızı led yine sönük vaziyette kalacak. Şimdi yirmiden küçük kısmı tamam. yirmi ile otuz arası tamam. Geriye zaten otuzdan yukarısı kaldı. Buraya herhangi bir koşul oluşturmama gerek yok. Yine bakın bu bloğu çoğaltıyorum. dört numaralı pinim yine alçak olacak. Mavi çünkü ortam çok sıcak. Yeşil olan da sönecek çünkü ortam ideal değil. En sonunda yüksek olan kırmızı ledimi iki numaralı pini yüksek olarak ayarlayarak yanmasını sağlıyorum. Kodlarımız bu kadar. Şöyle hepsini görebileceğimiz şekilde biraz küçültelim.
Evet, şu şekilde. Bu aşamada kodumuzun ekran resmini alabilirsiniz ya da burada durdurup kod, kendi kodlarınızı oluşturabilirsiniz. Kod bloğumuzu kapatıyorum. Simülasyonu başlat diyerek başlamasını bekliyorum. Şu an bakın yeşil ledim yandı. Demek ki sıcaklık yirmi ile otuz arasında. Bakıyorum. Evet, yirmi beş derece bakın şu an. Evet, şimdi bakın sıcaklığı arttırıyorum. Kırmızı led yandı. Evet, şimdi bakın soğuttum. Eksilere düştüm. Mavi led yandı. Şimdi bakın yirmi iki ile on sekiz arasında gidip geldiğimde bakın değiştiğini görüyorsunuz. Şimdi buraya e, buzzer koyarak da aslında alarm da koyabiliriz. Biz yeşili gördüğümüz sürece bitkimiz güvende demek. Kırmızıyı gördüğümüzde ya da mavi rengi gördüğümüzde ledlerde ortam sıcaklığının uygun olmadığını anlayacağız. Buna benzer mantıkla bu çalışmayı işte balık akvaryumunda kullanabiliriz. Ee, yine benzer mantıkla da işte sıcaklığın sıfırın altından üstünde olduğu durumları değerlendirebiliriz. Mesela araçlarımızda otomatik olarak mesela buzlanma etkisinin gösterildiğinde örnek olarak kullanabiliriz. Mesela sıcaklık belli bir değerin altına düştüğünde buzlanma riskinin bu şekilde gösterildiğini söyleyebiliriz. Farklı olarak ne amaçla kullanabiliriz diye düşünürsek, bizim mesela bitki akvaryumunda yaşadığımız en büyük problem sıcaklıktı. Çalıştığımız il çok soğuk olduğu için bazı durumlarda kontrolü elden kaçırdık ve bitkilerimizin tamamı ölmek zorunda kaldı. Genel olarak kullanımı bu şekilde T M P otuz altı sıcaklık sensörünün. İlerleyen süreçlerde bu aşamaya geçtikten sonra burada üretilen analog değerin nasıl santigrat dereceye dönüştürüldüğünde ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Yani bununla ilgili size ekstra bir videoda gönderilmiş olacak. Şu an devremizin tasarımı, çalışması, her şey stabil. En son kod bölümünü bir kez daha açıyorum. Sizler de umarım başarılı bir şekilde çalışmanızı tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.